Sömer, burua, sabit turmak, Gaznak, gaznak ulazion, evet, gaznakta, gaznakta. Gaznakta, evet, apberit, apberit. Ziptak, ziptak, evet, Evet, Şimdi şimdi Evet, şimdi. evet. evet aferin. Alasey. Kafaya bas, kafaya bas. Mansur da evet, aferin. oraya basacak. Kafaya bas. Evet. Hadi bakalım. Daha destek daha küçük, deste büyük boy pehlivanları çok evet. acilen sanavantlanmak üzere her meydandaki yerleri zamanız. Atlamak yok. Atlamak yok. Yine gasta bulunacak. Yine gasta bulunacak. Aferin. Aferin hadi oğlum Bir de daha vuruyorsun. hadi. Aferin oğlum sana, hadi. Toparla, toparla, Aferin. Oğlum sana, aferin. aferin. Hadi Üstüne atlamak yok. yok. Rahatlamak yok. Şimdi yürü. Boş adam bak yok. Üstü atlamak, atlamak yok.